Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri nelerdir? Haftaya harika bir açılış yapalım, bomba gibi bir başlangıç yapalım. Bu haftanın hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim. Bir taraftan toplaşalım, bir taraftan da kitaptan bakalım. Artık ritüelimiz bu biliyorsunuz canlı yayınlarda. Hangi sayfayı duymak, bugün hangi cümleleri duymamız bize en çok katkı sağlar diyeceğiz. Siz de günlük kullanıyorken lütfen bu şekilde kullanın. İster sesli kitaptan, sesli kitabı yapıyorsanız böyle kaydırarak yapın. Ya da isterseniz fiziki kitaptan böyle baştan sona roman gibi okumak zorunda değilsiniz. Açarsınız, hangi cümle size katkı olacaksa, hangi sayfa katkı olacaksa onu talep edersiniz ve açarsınız. Tamam mı? Ben de öyle yaptım şimdi. Ne geldi? Sayfa 128. Elimdeki 40. baskı. Sayfa 128 vizyon panosu geldi. Hiçbir şey tesadüf değil, değil mi? Her şey enerjidir ve her şey yalnızca bundan ibarettir. Sahip olmayı istediğiniz gerçekliğin frekansına uyumlandığınızda artık yapacak bir şey yoktur. O gerçeklik size ait olur. Bundan başka bir yol yoktur. Bu felsefe değil, fiziktir demiş Albert Einstein. Alacağımızı alalım, ne yapalım? Birçoğunuzu artık yaptırdık vizyon panolarını. Zaten eğitimlerde bizim ilk başlarda olmazsa olmazlarımız vizyon panoları. Halen daha yapmadıysanız yapın. Yaptıysanız güncelleyin. Nasıl yapacaksınız? Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamızı açacaksınız. Orada vizyon panosu bölümüne sizin için yüzlerce harika görseller koyduk. O görselleri yağdıracaksınız da yağdıracaksınız. Yağdıracaksınız da yağdıracaksınız. Baktığınızda size işte mutluluk hissini veren, bolluk bereket hissini veren, hafif fit, sağlıklı beden hissini veren, ruh eşiyle bir arada olma hissini veren, yani istediğimiz mucizevi yaşamın hissini veren görselleri koyacaksınız. Bunu neden yapacaksınız peki? Her şey odak diyoruz, her şey enerji diyoruz. Hepimizin istekleri var, hedefleri var, hayalleri var. Peki bu hedefler ve hayaller doğrultusunda odağımızı ne kadar o frekanslarda tutuyoruz? Yoksa evet benim isteğim var, hedefim var, niyetlerim var ama bir taraftan da bıt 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 negatif frekanslar, bu zaten olmaz, ülkede böyle, insanlarda böyle, piyasada böyle diyerek o isteklerimizi, hedeflerimizi, hayallerimizi iptal mi ediyoruz? İşte bizim yolculuğumuz bu canlar. Yoksa ağzımızdan çıkanlar sadece ağzımızdan çıkmasıyla, düşüncelerle niyet etmemiz yetmiyor. Yaratımlarımızın gerçekleşme sürecinde odağımız çok çok önemli. Yüksek frekansta kalmamız çok çok önemli. Muhtemelen buralarda takılıyorsunuz. Yani isteklerim gerçekleşmiyor diyorsanız bakın bakalım o isteğinizin gerçekleşme sürecinde Odağınız nerelerde? Tamam mı? Bu odak o konunun tam tersinde ve negatiflerde mi? Yoksa full böyle odaklandığınız vizyon panoları, niyetler, şükürler, bilinçaltı temizlikleri, olumsuz cümleler kurduğunuzda bunları iptal etmeler, olumlu niyetler koymalar, günlük hayata da bunları indirmeler, bu tekniklerin ete kemiğe bürünmüş hali olarak hale döndürerek, tamam mı? İlerlemek canlar. Çünkü sistem hiçbir zaman kişiye torpil yapmıyor. Recep'i tanımıyor, Ayşe'yi tanımıyor, Fatma'yı tanımıyor, titreşimi tanıyor. Titreşim yüksekse ne yapıyor? Mucize yağdırıyor. Titreşim düşükse musibet yağdırıyor. Ama biz biliyoruz ki o musibetler bile zaten bizim değişim, dönüşüm hazinelerimiz. Oldu mu? Bakın açılan bir sayfadan bile ne kadar çok katkı aldık. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Bu şekilde ritüelimize devam edelim. Az önce Instagram'a yüklendi his yüklememiz. Muhtemelen YouTube'a da yüklenmiştir. Her pazartesi biliyorsunuz haftanın ThetaHealing his yüklemeleri var. Bu haftakileri de Brüj'den çekmiştim. Oranın enerji alanından katkı olsun. Onları lütfen izleyin, yorumlara girin, evet yazın. Oradaki his yüklemeleri de bakın gene aynı şeye hizmet ediyor. Frekansımızı yükseltmeye, titreşimimizi yükseltmeye, isteklerimiz, hedeflerimizin yaratım süreçlerinde pozitif odakta kalmaya yarıyor. En son şöyle bir reels'ımız olmuştu. Çok da beğendiniz. Hani restorana gidiyorsun, siparişini veriyorsun. Sen onun geleceğinden eminsin. Emin bir şekilde oturuyorsun ve bir süre sonra da yemeğin geliyor. Ama sen siparişi verdiğin an gitsen işte garsona defalarca sorsan, ondan sonra içeri girsen aşçıyla konuşsan, sen bunu yapabilecek güce sahip misin? Ben buna inanmıyorum. Ondan sonra bu yemek olacak mı olmayacak mı falan filan dersen ne o yemeği alabilirsin, muhtemelen restorandan da atılırsın. Atılmıyoruz restorandan biz ama <laughs> sipariş gelmiyor. Niye? İptal ettin. Benim bir sürü hedeflerim var, isteklerim var, hayallerim var. Benim de var. Herkesin var. Tamam. Ne diyoruz canlar? Bilinçaltın, yani gizli düşüncelerin, yani egon, yani bilinç dışın senin bu isteklerinle uyumlu mu? Yolculuğumuz bu işte. Peki bunun tam olarak buna biz nerede mercek tutuyoruz? İşte yarın akşam başlayacağımız tam olarak Theta Healing'de yaptığımız iş bu canlar. Kendimizi keşfediyoruz, kendimize ayna tutuyoruz. Hiç etrafından dolanmıyoruz olayın. Kavramsal olarak, tanımsal olarak bir şeyleri bilmeniz yetmiyor. Önemli olan uygulamaktır. Önemli olan kendine ayna tutmaktır. Önemli olan kendini dönüştürmektir. Dönüşüm uygulamaları yapmaktır. Ateşin içine girmektir canlar. Yoksa ağzımızda bunları bilmemiz bir şey ifade etmez. Bunları ağzımıza söylememiz hiçbir şey ifade etmiyor. Tamam, bilgi eyvallah, bu bilgiye vakıf oluyoruz da ne oluyor? Buna biz kuru bilgi diyoruz, diri bilgi diyoruz. Bir işe yaramıyor. Canlı bilgi dediğimiz nedir peki? Bizi, özür dilerim az önceki yanlış oldu. Kuru bilgi, ölü bilgi diyoruz. Diri değil. Canlı diri bilgi dediğimiz nedir? Bizi dönüştüren bilgidir canlar. Bizim de yolcumuz dönüşüm. Bakın az önce neyi açtım?
Kitap Dönüşüm, değil mi? İçindeki 30 tane videoyla ne diyoruz? Ya bunları bil, bir ara uygularsın demiyoruz. Hadi dönüştür. Tamam mı? Ondan sonra ThetaHealing. Şimdi yarın akşam başlayacak yolculuğumuz ne yapacağız? Hadi bakalım diyeceğiz. Bilinçaltı programlarımız bize 4 farklı şekilde geliyor. Bunları bir öğrenelim. Ondan sonra Theta'ya geçmeyi, beyin dalgalarımızı yavaşlatmayı bir öğrenelim. Ondan sonra hadi bakalım kas testlerine başlayalım. Acaba bilinçaltımızda parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bedenimizle ilgili hangi programlar var? Bunları bir açığa çıkaralım. Sonra çıkardıklarımızı nasıl temizleyeceğiz? İnanç değiştirmeleri yapacağız, his yüklemeleri yapacağız. Bir sürü şeylerle değiştirmeyi öğreneceğiz. Sonra alanımızı temizleyelim, DNA'mızı aktif edelim. Beyin dalgalarımızı yavaşlatıp işte ruh eşi, yaratım çalışmaları yapalım. Son akşam ne yapacağız? Salı, çarşamba, perşembe 3 akşam beraberiz. Perşembe akşamı da hadi bakalım elimize kazmayı, küreği alacağız. Kendimizi de işte gruptakileri de kazacağız, dönüştüreceğiz. Kırgınlıklar, korkular, endişeler, kaygılar, stresler, hayatımıza katamadıklarımız, bedensel sıkıntılar, ondan sonra birçok şeyle ilgili kazma, kürek dalacağız. Neden? Dönüşüm böyle oluyor canlar. Yoksa bunları konuşmakla olmuyor. Bütün verdiğimiz teknikler bu dönüşümlerin araçları. Bugün de birazdan hemen yüklemeler yapacağım size. Haftaya güzel, hızlı başlamamız için kısa bir yayın olacak. Hemen sorularınızı hızlıca cevaplandırayım. Ondan sonra temizliklerimizi, yüklemelerimizi Theta ile yapalım. Enerjiyi genişletelim. Azerbaycan'dan selamlar. Aynen aldık, kabul ettik. Şubat sonunda inşallah oradayız. Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz. Neler mümkün. Almanya'dan yazanlar için selamlar. Geliyoruz. 6-7 Aralık'ta Stuttgart'ta, Ludwigsburg'da sizinle bilinçaltı temizliği olan Bars'la, bedensel dönüşüm olan Facelift'le ve bolluk, bereket ve ruh eşi atölyeleriyle harika bir hafta sonu yaşamayı planlıyoruz. Almanya'dan günaydınlar demiş Berrin Hanım. Aynen selamlar. En yakın Almanya programımız böyle. Azerbaycan'dan çok yazanlar var. Onlara da selamlar. Şubat sonunda dediğimiz gibi oradayız. Teta'yı sormuşsunuz kaç gün diye. 3 akşam. Yarın başlıyoruz. Salı, çarşamba, perşembe 3 akşam oluyor canlar. 3 akşam online 7.30'da gece yarısına kadar çalışıyoruz. Harika şeyler yapıyoruz, dönüşüyoruz. Bitiminde de uluslararası onayla uygulayacak sertifikanız oluyor. Stuttgart çok uzak bana, Berlin'e bekliyoruz demiş. <laughs> Neler mümkün diyelim bakalım. Aralık programı Almanya, Şubat'ta Bakü, bir daha tekrar Nisan'da Almanya'ya veya Hollanda'ya doğru geleceğiz. Neler mümkün diyelim. Bir türlü zayıflayamıyorum diyorsunuz. Zayıflama atölyesine katılabilirsiniz. Sanırsam 2 Aralık'ta olması lazım. Harika bir atölyemiz var. Atölyeden sonra da 21 gün yapacaklarınızla ilgili sizi yönlendiriyoruz. O şekilde katkı alacağınıza inanıyoruz. Neler mümkün? Şimdi bütün şehirler yazmış. Adana, Alanya, İzmir, Amerika. Ocağın ikinci haftasında İzmir'de olacağız.
Ondan sonra Eskişehir'i sormuşsunuz 29 Kasım'da. Eskişehir'de bir yenilik yaptık bulunduğumuz şehirde. Cuma akşamı, haftaya Cuma 28 Kasım'da ister yüz yüze katılın, ister gelin dedik. Yüz yüze ister online olarak ruh eşi atölyemiz var. Buna katılacaksınız. Akşam, Cuma akşamı beraber, Cumartesi de hadi bakalım bu ruh eşinin gelmesine engel olan bilinçaltı programlarımızı temizlemek için muhteşem bir Access Bars semineri yapacağız. Eskişehir'de 29 Kasım'da. Bunun için neler mümkün? Bunların hepsi dönüşüm canlar. O ateşin içine gireceğiniz, kaçarı yok. Tamam mı? Bunları bilmek bir şey ifade etmiyor. Uygulayacaksınız. Hangi konularda takılıyorsanız onlar üzerinden çalışmalar yapacaksınız. Kurban rolünü bırakıp direksiyona geçip her şey benden bana dönüyor ve ben bunları nasıl dönüştürebilirim dediğiniz an işte dönüşüm başlıyor, çözülüm başlıyor. Ama onda yanlış var, bunda yanlış var, şunda yanlış var, ben hep haklıyım, onlar haksız, asla bende suç yok, hiçbir şekilde de bakmıyorum kendime dediğinizde zaten deseniz şu an bu videoda buluşamazdık sizinle. O yüzden yolunuz açık olsun. Bütün atölyelerle ve eğitimlerle ilgili ekibe ulaşabilirsiniz. 0530 676 67 72'den yarın akşam başlayacak olan Theta ile ilgili de bilgi alabilirsiniz. Theta biliyorsunuz bizim en ana eğitimimiz, artık Theta Healing'de 7 modül sizinle bir arada oluyoruz. Bir başlıyoruz aşağı yukarı 3-4 ay pratiklerle, çalışmalarla, eğitim sonrası ek desteklerimizle, ekibin de desteğiyle, benim de desteğimle 3-4 ay sizi sağlam bir <laughs> tekamül ettiriyoruz. Temel seviye, ileri seviye, derin kazma, sen ve yaradan, bolluk bereket, yaratım, ruh eşi ve ritim. 7 modülle beraber sonrasında zaten çok sağlam dönüşmüş oluyorsunuz. Şükürler olsun. Bunun için de Yaradanım sana şükürler olsun. Hem sezgiler, algılar açılıyor, hem kendinizi tanıyıp dönüştürebiliyorsunuz. Hem de sevdiklerinize katkı olabiliyorsunuz. Tabii ki katkı talep edenlere. Hadi bakalım o zaman teta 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 dedik. Teta ile haftaya muazzam bir başlangıç yapalım. Gözlerimizi kapattık. Hızlıca ben hemen bir teta frekansına geçeyim. Siz de zaten benle hemen uyumlanmış olacaksınız. Şöyle bir alanımızı temizleyip başlayalım. Üzerinizdeki psikik saldırıların gözün nazarın en iyi, en yüce şekilde Yaradan'ın dışına çekilip çıkarıp gönderilmesi ister misiniz? Alanınızda çalışan ve size hizmet etmeyen endişe, korku, kaygı, stresten özgürleşmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Alanınızda çalışan ve size hizmet etmeyen çeldirici implantlardan, öfkelerden, kızgınlıklardan özgürleşmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Boşalan yerlere Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin yüklenmesini ister misiniz? Yaradan'ın koşulsuz sevgisini alıp kabul etmeye izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Haftaya mucizevi niyetlerle başlamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Enerji alanınıza Yaradan tarafından koruma kalkanı ister misiniz? Geniş, temiz bir auraya sahip olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bilincinizi genişletmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaradan tarafından her zaman sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Kendi yaşam yolunuzda kolaylıkla ilerlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi sevmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Mucizevi bir hafta yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bolluğun nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? En uyumlu ruh eşinizle bir arada olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bedeninizi sevmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sadece bedeninizi dinleyerek yiyeceklerinizi, içeceklerinizi ve yaşamınızı düzenlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sadece bedeninize katkı olan şeyleri bedeninize almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bedeninizi dinlemenin yaradan tanımını ve yaradan perspektifini bilmek ister misiniz? Sağlıklı olmanın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Kolaylığın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Neşenin yaradan tanımını bilmek ister misiniz? İhtişamın yaradan tanımını bilmek ister misiniz? Yaşamdan her halinizde keyif almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Şükretmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi dönüştürmenin sizin için kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Bilinçaltınızı temizlemenin sizin için kolay, mümkün ve güvenli olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, bunu nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Günlük hayatınızı kurban rolü oynamadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hayatınızın tamamını kurban rolü oynamadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Ruhunuzla bağlantıda olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? İçinizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yüksek benliğinizde en bilge yanınıza bağlantıda olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Seçimlerinizi sezgilerinize güvenerek yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Mucizelere şahit olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Zaten bir mucize olduğunu bilmek ister misiniz? Yaradan'ın mucizesi ve biriciği olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kendiniz olduğunuzda tüm dünyayı değiştireceğinizi bilmek ister misiniz? Bu realiteye her halinizde bir hediye olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bu hafta hediyeler almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Bugünün hediyelerine şahit olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Gününüzü sorular sorarak yaşamanın ve bırakarak teslimiyete geçerek yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hadi bir de yaratım yapalım. Var olan her şeyin yaratıcısı en iyi, en yüce şekilde yaratım talep edilir. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Kocaman şeffaf bir küre hayal ediyoruz. Bu kürenin içerisine hafif fit, sağlıklı bedenimizi koyduk. Kendimiz oluyoruz. Para bize her yönden geliyor. Sakin, dingin zihnimiz var. Ruhumuzla bağlantıdayız. Teslimiyetteyiz. Akışa bırakıyoruz. Yaradan'la bağlantıdayız. Şimdi biz 10 saniye, 15 saniye sessiz kalayım. Kendinize özel yaratımlarınızı koyun. Maddi manevi ne talepleriniz varsa oldu bilin.
Şimdi gökyüzünden bir çift el uzanıyor. Küremizi ister içeriden ister dışarıdan karıştırıyor ve toprağa gömüyor. Yani oldu biliyoruz. Var olan her şeyin yaratıcısı ayağımızın altındaki toprak için şükürler olsun. Ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun. Oh! Çok şükür. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Harika oldu. Bir şey yaptınız, enerjiniz yükseldi. O size katkıdır. Bir şey yaptınız, enerjiniz düştü. O size katkı değildir. Biriyle görüştüğünüz enerjiniz yükseldi. O kişi size katkıdır. Biriyle görüştüğünüz enerji düştü. O kişi size katkı değildir. Katkı olanları seçin. Neler mümkün. Yayınımız kayıt oluyor canlar, merak etmeyin. Hemen Recep Özer Akademi YouTube kanalına abone olabilirsiniz, katılabilirsiniz. Katılımımız da aktif biliyorsunuz. Canlı yayınlar bölümüne yükleyeceğiz. Instagram'da da aboneliğimiz aktif. Canlı yayından da aktif olabiliyorsunuz. Yarın sabah da muhtemelen abonelere özel yayınımız olacak. Abonelerde de biliyorsunuz daha da derinleşerek ilerliyoruz. Katkı almaya, katkı olmaya, elimizden gelen akışla, akışımızı paylaşmaya tam gaz devam. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Bundan daha iyi nasıl olur? Herkese katkı olsun canlar. Görüşmek üzere. Bay bay.